Kızdırma bujisi nasıl takılır? Bu arada sol taraftakini sökemedik. İçten komple çıktı ama orada bir bakım yapıyor, bırakmıyor. Biraz daha bekleteceğiz bakalım onu şimdi. Şimdi takalım. Şu diğer söktüğümüzü takıyoruz. Böyle istersen elinle dahi döner. Bu tamam. Bunu şöyle bir sıkalım. Yani işler, bu işlerde işler yolunda gittiği zaman çok kolay aslında. Zaten insanlar da böyle bir aksilikler yüzünden bu işi kendisi yapmıyor da. Tabii imkanı o çok dar bütçeli olan mı desem. Yani hata yapma lüksü az bir şey olan insan bence kendi yapmalı. Bazı şeylerindeki bedelini kendi ödeyecek. E, hayatta hiçbir şey bedelsiz olmuyor. Tamam, diğerini taktık. Şimdi şuna bakalım. Evet, bu bunu getiremedik. Bunu getiremedik. Tekrar sıkalım şöyle bir. Buna bir şey düşüneceğiz. Buna bir şey düşüneceğiz. Evet, diğerini taktık. Aslında biz dişle uğraştık, yani dişini döndürürken kırılma tehlikesi olabilir diye e, sizi uyarmıştık ama ya bu e, dişi, dişten çıktığı halde çıkartamadık yani, şimdi buraya yapışmış. İçeride de kendisi de dönüyor. Ona rağmen çıkmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi çıkmayan bujiyi nasıl çıkarttık? Aslında bütün dişlerini de çıkartmıştık. Dişlerin hepsini çıkarttık. Yani kamerayı kapattım biraz kendim uğraşayım diye. Sadece arkadaşlar şöyle sıktım, taktım. Şöyle ileri geri itekledim. Kendisini bıraktı. Şimdi bakalım. Kaynamış. Yani şuradan belli de olmuyor neresi kaynadı ama yani penseyle asıldım, kerpetenle asılmıştım ilk başta, baktım ki gelmeyecek. Keser diye penseyle asılayım dedim, olmadı. Lokmayla ileri geri şöyle kastırarak şöyle çıkarttım arkadaşlar. Şimdi yeni bujimizi takacağız. Evet, bu zaten diğerinde göstermiştik. Yeterli. Bu video.